Tabii babam besliyordu. Biz kuşun içinde büyüdük.
Miras mı kaldı o zaman?
Aynen öyle. Merak biraz da zevk meselesi.
Baba mesleği gibi he?
Aynen öyle. Bayağı vardı bizim evvelden daha şimdi bakma sonradan hastalık geldi. İşte öldü çoğu. Şimdi babam zaten ilgilenmiyor. Ha, cücükken uçursan kaçar, atmaca alıyor bunlar zaten çoğunlukla.
Atmacaya çok kaçırdınız mı? Çok aldım elinizden.
Kaç tane verdik? 4 tane verdik. 2 tane kaçırdık. Bunda bir cins boz dumanlı Araplar var. Ona bir cins. Gökler var. Onda da Ankara kuşu.
Elinde de çok sakin duruyor. Hep böyle sakin midir bunlar?
Eke kuş. Yavru olsa durmaz zaten. Eke kuş olduğu için. Alışkın hayvan. Tabii bir ilaçlama neyim yapacağım. Tüy zamanı. Sık sık dezenfekte yapacağım.
Bir yılda ne kadar para harcatır bunlar? Diyelim 10 tane kuşum var.
Ya şimdi normalde ben yeme para vermiyorum dedim. Şimdi yem derim ama bir ilaçlarına para veriyoruz. Dezenfekte işte ilaçları var. Hastalığına göre ilaç kullanıyoruz. Bir tüy zamanı kırgın olur. İşte ona ayrı bir ilaç kullanıyor.
Arpa mı veriyorsun yem olarak?
Arpa, buğday karışık abi.